Kesinlikle istiyorum. Çok güzelmiş. İstiyorum bundan. Kesinlikle istiyorum. Bu, bu
Ee, en ilgi çekici bu. Bence en ilgi çekicisi. Dur bakayım. Şu. Evet. Daha demin iş yapmışsın. Sizin o videoyu izledim. Hatta videosunu da çekecektim, o çektiğim videonun videosunu, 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 video, kendi videosunu. İşte öyle bir şey yapmıştım. Bayağı bir üzüldüm yani. Gerçekten. Bu arada benim sadece bir kedim değil, iki kedi. Bir tane de kuşum öldü. Bir tane de civcivim. Umarım civcivimi yemiş, yememişler. Neyse.
Teslim olmayalım.
Köylüsü. Biter de ya. <laughs> Neyse ben ne çekeyim? Neyse. Ee, Ballibek'e ben şey yapmıştım böyle. Ee. <laughs>
Instagram, TikTok.
Neden böyle bir şey yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Springtrap Official derken Allah Allah falan kim? S P'ye aşkım. Anladım. Sonunda tek Springtrap fanı ben değilmişim, onu öğrendim. <laughs> Neyse. William Afton fan. Purple Gigachad Among Us mu? Havalı Suluk? Havalı Suluk kimdi lan? Neyse unuttum. Ben bir video çekip geliyorum. Evet. Ama ondan önce bir espri yapacağım. Bu neymiş? Ablamın ablamın verdiği yük kalemi deniyoruz. Çek. Kardeşim ne çekeyim? Ne diyor?